Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Önceki gün Bebek'te objektiflere takılan Hande Erçel, eski sevgilisi ve partneri Kerem Bürsin'le ilişkilerine tekrardan şans verdiği iddialarına ilk kez cevapladı. Güzel oyuncu, hayatımda kimse yok, olsa söylerim biliyorsunuz dedi. Bir mekanda Kerem Bürsin'le fotoğraflarının çıktığı hatırlayınca çok ciddiye almamak gerek ifadelerini kullandı. Ben de bu haberi ve görüntünü sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.